Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba ve Newmarket'teyiz İngiltere'de. Newmarket'te böyle şeker tatlı bir program var. Yedili Plase ile başlıyoruz. Birinci koşu on beş kırk sekizde. Şartlı dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bu yarış altılı ganyanlı olsaydı daha iyi olurdu ama altı numarayı banko alacağız. Hiç burada kasmayacağız arkadaşlar. altı numara Athens War. Ee, çok enteresan bir orijin denk gelmiş burada. Anne tarafı Acclamation'dan Catholic Boy denen bir Amerikalı orijin. Aygır'ın yavrusu. Athenas War. Athena'nın savaşı atın ismi. İki defa e, yarış hayatında altı ve beşincilik yapmış. P J McDonald biniyor. Bakalım e, rakipler yedi ve sekiz bu arada gözüküyor. Şurada Steven Donohoe ve Ciarán Fallon'un bindiği safkanlar gözüküyor rakipler. See the Moon ve Bobby's Kitten. Bunlar da ilginç orijinlere gelmiş. Kevin Schumacher'ın on numarası. dört numaralı Sopler. Yani enteresan böyle yeni şeyler var, orijinler var. Evet, altılı ganyana geçelim. Yedili P S'de yeteri kadar görüş bildirdik. altı numara banko orada. İkinci koşuyla beraber on altı yirmi üçte altılı ganyan başlıyor. Şartlı iki yaş İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada normal şartlar altında dokuz numaralı Safkan S V D Disco. Robert Howland'le alternatif olarak banko. Yani misli kuponlarda, çünkü neden? Zaten iki tane bankomuz var orada hazır. Ama buraya at yazarsanız on bir numara Seaway, Silvestre de Sousa, iki numara Chainlink Jack Mitchell, beş numara Major Night Sayer P J McDonald, dört numara Eklim Ciarán Fallon, sekiz numara Rockefeller Skank Callum Hutchinson ve bir numaralı Battoşay, Battoşay Joe Levy. Evet, dokuz alternatif banko on bir, iki, beş, dört, sekiz ve bir. Burada biz yedi numarayı yazmamışız ama ben burada yedi numarayı da e, yazacağım arkadaşlar. James Doyle'un bindi Safkan'da iyi at. Oketi. Sioux Nation yavrusu. Bunu nasıl pas geçirmiş? Mümkün değil. Bakıyorum şuradaki bir numara yedi mi diye de evet, bir numara yani Batoş Sahil, John Levy ile.
Invisible Speed yavrusu arkadaşlar. Yani bu gerçekten bu at. Bence bu at. Yani burada üç numara alternatif banko ama e, bir ve e, yedi numaralı safkanlar da en az onun kadar performans gösterecek. on bir, iki, beş, dört ve sekiz daha sonra. Şöyle toparlayalım bu şekilde. Evet, şimdi böyle dörder dörder koşan iki tane koşu, koşuyla karşı karşıyayız arka arkaya. Üçüncü koşu ve dördüncü koşu. Üçüncü koşu on altı elli sekizde Maiden. İki yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, William Buick muhtemelen bu atı getirecek burada. <clears throat> üç numara alternatif banko. Ee, yalnız biz burada e, Silvestre de Souza'nın birinde Avustralya yavrusu var. Ozzy Pearl. Onu da yazıyoruz. üç ve dört geçeceğiz burayı. Evet. üç ve dört geçeceğiz burayı. Yani bundan gerçekten e, Ozzy Pearl korkutucu yani. Bayağı bir burayı inceledik arkadaşlar. Yani burası dört de gelir, üç de gelir. üç mü gelir, üç gelir. Mu, muhtemelen ama yani eğer dört gelirse de o zaman kendimize kızarız, deriz ki bildiğimiz halde neden bu atı vermedik deriz. Dördüncü koşu on yedi otuz üçte handikap iki yaş İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. iki numaralı Explosion Silvestre de Souza ile Banko. Şimdi burada da bu e, yedi kilo Apprenti bu. Jack Cullen da Apprenti. Bunlar yedi kilo zaten indirim almışlar. Silvestre de Souza'nın bindiği bu safkan arkadaşlar çok daha e, sert gruplarda koşmuş performans olarak. Kingsley Park'ın atı e, burada Explosion Banko arkadaşlar. Üçüncü birinciliğini alacak bu at. Biz öyle inanıyoruz. Aksi takdirde burayı kapatmak gerekir. O da pek bizim işimize gelmez. Çok enteresan bir koşu günüyle karşı karşıyayız. Ya şeker ve altılı görüyoruz burada ya da abuk subuk sonuncu atların geldiği bir koşu günü olabilir. Beşinci koşu on sekiz sıfır sekizde handikap dişi çıkar İngilizler e, bin altı yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Donna Rock burada Banko. Donna Rock, James Doyle'la Banko arkadaşlar. Son koşu baz almıyoruz biz. David O'Meara antrenörlüğünde usta jokey James Doyle bu grubu Donna Rock, Donna Knock'la yiyecektir diye düşünüyoruz. Banko. Altıncı koşu on sekiz kırk üçte iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Superior Choice, Shane Foley. İlk kez koşacak ama Dubai yavrusu. Yani ben bu atın kazanma ihtimali çok yüksek görüyorum. Hatta kendi kuponumda oynayabilirsem banko olarak da bunu kullanacağım. üç numaralı Poetry of Time, Sinan Fallon ve beş numaralı That Darn Counter, Rosa Ryan'la. üç tane at burada yeterli.
C D Stars var aşağıda yedi numara James Doyle'la. İstiyorsanız onu da yazın ama ben, biz yazmıyoruz. iki numaralı safkanlı Kerim Schumacher çok formsuz. Bilemiyorum. Camelot yavrusu, Dubav yavrusu, Ulysses e, ve e, Tudan Hat yavrusunu geçebilir mi? O da çok zor. yedinci ve son koşudayız. Handikap iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çıkacaklar. Şimdi burada altı ve yedi numaralı safkanlar ön planda. Dark Shore ve e, mister Mo Wonka. William Buick ve e, Sinan Fallon mini safkanlar Mehmas yavrusu diye Dark Angel yavrusu. E, burada altı ve yedi küçük kuponlarda ya da misli kuponlarda olabilir. Diğer rakipler bir numaralı Quest Sand, James Doyle'la, dört numaralı Maya'da Kevin Schumacher ve iki numaralı River Berate, Pierre-Louis Jamin. Evet, bunun da geliri var arkadaşlar bu atında. Yazacaksınız bu beş atı altı, yedi, bir, dört ve iki olarak kuponlarımıza işlemeniz gerekecek diyoruz. altı maiden olmasına rağmen William Buick faktörüyle orada ne yapacağı, bir de Dark Angel yavrusu anne tarafı Dubavi'den gelme. Yani kesinlikle ihmale gelmez diyoruz arkadaşlar. Bugün başka neler var hemen hızlıca bakalım. Ee, Belmont Avustralya'yı yayına soktuk. İzleyebilirsiniz Greyville yayında. Newmarket'le beraber ve Elazığ. Bunların dışında İstanbul, Keeneland ve Horseshoe Indianapolis için de Premium Star Face Action üyeliği gerekiyor diyoruz. Herkesi Face Action üyeliğine bekliyoruz arkadaşlar. Premium Star alırsanız iki tane şablon izleyebiliyorsunuz. İki şablon sabahleyin veriyoruz. Evet, iyi bir gün geçirmek dileğiyle. Herkese bol şans, hoşça kalın.